Benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm. Selam, ben Damla. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve an itibariyle benim Cumhuriyetimi öğrenmek üzeresiniz. Cumhuriyetin sözlük tanımı, ulusun egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı devlet biçimi olarak geçmektedir. Lakin benim için Cumhuriyet biraz daha kapsamlı. Cumhuriyet düşüncesi ilk ortaya çıktığından beri Türk'ün kafasını karıştıran bir olgu oldu. yirmi dokuz Ekim'de ilk açıklandığında Mustafa Kemal ve çalışma arkadaşları planlı bir siyasal politika yanında bir de planlı bir kültürel politika uygulamak zorunda olduklarını fark ettiler. Türk halkı uzun bir süre saltanat ile yönetilmişti. Dolayısıyla kulluk ve ümmet bilinci halkta yaygındı ve varlığını sürdürüyordu. Kişinin kulluktan çıkarak vatandaş olması, ümmetin de ulus bilinci kazanması zaruriydi. Bu da yalnızca kişinin akla ve bilime yönelmesi, aydınlanmasıyla mümkündü. Edebiyat ise kişiyi aydınlatabilecek en önemli unsurlardan biriydi. Bu konuda çalışmaların milli mücadele dönemine dayandığını düşünüyorum. Örneğin divan şiiri halkın anlayamayacağı kadar ağır bir dile sahipti ve içeriği de sevgiliye duyulan aşk ve özlemdi. Ancak Yedi Meşaleciler bu durumu kırdı. Halkın anlayacağı bir dilde ulusal coşkuyu artırmak amacıyla kahramanlık şiirleri yazdılar. Konuyu Anadolu halkının yaşayışından aldılar. Böylece divan şiiri kırıldı ve bir daha da ortaya çıkmadı. Ardından Cumhuriyet dönemi eserleri geldi. Ulus bilinci defalarca yalın dillerle anlatıldı. Bedri Rahmi Eyüpoğlu, Arif Nihat Asya ve Falih Rıfkı Atay gibi önemli yazarlarımızın Türklüğü ve milleti ön plana çıkarmasıyla Türk kültürü gelişti. Türk halkı Cumhuriyeti benimsedi. Türkiye'de kültür politikalarının uygulanması konusunda isminden en çok söz edilen kişi hiç kuşkusuz Hasan Ali Yücel'dir. Hasan Ali Yücel'in bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Milli Eğitim Bakanı olmasıyla yeni bir sentez dönemi olan Hümanist Kültür dönemi başladı. Hasan Ali Yücel'in Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak formülüne karşı sentezi şudur. Bugünkü Türk inkılabı eklemeci değil, bütüncü ve sistemcidir. Biz Ziya Bey'in dediği gibi üç şey olmak istemiyoruz. Dileğimiz bir şey olmaktır. Biz tam Türk olmak istiyoruz. Dikkatinizi çekmek istiyorum ki Türkleşmek başka şeydir, Türk olmak başka. Meşrutiyetin eklemeci filozofunun zannettiği gibi bizim Türkleşmeye ihtiyacımız yoktur. Bizim için Türklüğümüzü duymak ve bulmak zaruridir.
Döneminde kafası karışık halka Türklüğünü buldurmak aynı zamanda eğitim ile desteklenmeliydi. Ve Hasan Ali Yücel yedi yıl beş ay sürdürdüğü bakanlık görevinde eğitimi ilerletmeyi ve öğrenciyi aydınlatmayı en iyi şekilde sürdürmüştür. Üniversite reformu, köy enstitülerinin kurulması, dünya klasiklerinin Türkçe'ye tercümesi, ilk resmi ansiklopedi olan İnönü Ansiklopedisi üzerine çalışmalar başlaması, Hasan Ali Yücel'in o döneme kazandırdıklarından yalnızca birkaç örnektir. Kültür, bir toplumda geçerli olan ve gelenek halinde devam eden her türlü dil, duygu, düşünce, inanç, sanat ve yaşayış öğelerinin tümü olarak tanımlandığında halkın tüm etkinliklerini içine alır. Dolayısıyla kültürün kaynağı da halktır. Türkiye, bir anlamda farklı kültürlerin birbirleriyle mücadele alanıdır. Atatürk tüm bu farklı kültürel anlayışları akılcı ve yerinde bir değerlendirmeye tabi tutarak ortak ulusal bir cumhuriyet kültürü oluşturma çabasına yönelmişti. Cumhuriyetin yaratmak istediği kültürel kimlik içerisinde çağdaş toplumu oluşturmak için yapılan çabalarda başlarda halkın katılımı büyük ölçüde mümkün olamadı. Ancak sonrasında eğitimin, edebiyatın, dilin, tarihin, Cumhuriyet adı altında Türk'ün kazandığı her başarının ve Atatürk ile onun yanındakilerin tükenmez inançlarının etkisiyle Türk kimliği ve Cumhuriyet halk tarafından sindirildi, kabul gördü ve benimsendi. Atatürk, kökeni, ortak yaşanmış tarihe dayanan ulusal kültür sayesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşayacağına inanmış ve bu konuda ana kaynağın da kültür olduğunu vurgulamıştır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Atatürk tarafından kurulan Türk Tarih Kurumu da ortak yaşanmış tarihi ortaya çıkarmakla görevlendirilmişti. Bilinmeyen tarihi ortaya çıkarma görevini layıkıyla yerine getiren kuruluşumuz sayesinde ben Türk tarihinin bilgisine ulaşabiliyorum. İlk kurulduğundan itibaren Türk'ün Türklüğe bağlılığını her geçen gün daha da arttıran ve artıracak kurumumuzun devamlılığını dilerim. Türk'ün Türklüğe bağlılığı demek, Türk'ün Türkçe'ye bağlılığı demektir. Dilimizin gelişmesi ve anlaşılmasında hiç şüphesiz yazarlar ve eserleri kadar Türk Dil Kurumu'nun da katkısı vardır. Günümüzde düzenledikleri minik yarışmalar, sempozyumlar ve değerli yazarları anma törenleriyle Türkçeyi canlı tutma çabaları takdire şayan. Tarihte dilimiz önce Fransızca, ardından İngilizce tarafından fazlasıyla etkilendi ve etkilenmeye devam ediyor. Buna karşılık dil bilimciler gece gündüz kullandığımız yabancı kelimeleri çevirmek veya dilimizde kalmış Osmanlıca kelimelere karşılık bulmak için çalışıyorlar. Somnambulizm, dilimize Fransızcadan geçmiş olan bir kelime. Tanıdınız mı? Kabul ediyorum. Kelime uzak tarihten olduğu için tanıması zor. Sayr filmenam ise Osmanlı dil bilimcilerinin somnambulizmi Osmanlıca'ya çevirmelerinin sonucu. Bunu da tanımanın kolay olacağını zannetmiyorum. Fakat şimdi söyleyeceğim kelimeyi hepiniz tanıyacaksınız. Uyur gezer. Türkçemi güzel kılan dil bilimcilerime teşekkür ederim.
Ayrıca absorbe kelimesi de Fransızcadan gelmiştir. Osmanlıcaya massetmek olarak çevrilmiştir ve Osmanlıcadan soğurmak olarak Türkçe'ye aktarılmıştır. Soğurmak kelimesi günümüzde bir sağlık bilim terimi olarak kullanılmaktadır. Sağlık bilimi demişken, Cumhuriyet döneminde ülkemizde bilimsel birçok gelişme yaşandı. Ancak ben yalnızca birinden bahsedeyim. Doktor Tevfik Sağlam. Kendisi bir bilim insanı ve askeri hekimdir. İç hastalıklarında uzmanlaşmış hekimimizin dikkatini en çok verem hastalığı çekmiştir. Türkiye Verem Savaş Derneği'nin kuruculuğunu ve başkanlığını yaparak veremin Türkiye'den silinmesi için büyük başarılar sağlamıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında fazlasıyla artan verem sebebiyle ölümlere karşı edindiği başarılar o kadar dikkat çekmişti ki Dünya Sağlık Teşkilatı bin dokuz yüz ellide Yakın ve Orta Doğu Uluslararası Verem Savaş Merkezi'ni Türkiye'de kurmaya karar verdi ve merkezin başkanlığına Doktor Sağlam seçildi. Tevfik Sağlam, savaş meydanında kurtardığı canların üzerine veremle savaşta kurduğu sanatoryumlar, dispanserler ve veremle savaş şubeleriyle adeta Azrail'le yarıştı. Bilim adamlarının ve dil bilimcilerin bir araya gelerek oluşturdukları terim çalışma gruplarıyla bilimde de dilimizi ön plana çıkaracak bir takım çalışmalar süregelmekteydi. Fakat bu yıllarda bu çalışmaların sayısı fazlasıyla azaldı. Fakat tekrardan arttırmak için asla geç değil. Dil, sürekli gelişen bir olgudur ve hiçbir zaman yabancı kelimelerden arındırmak, özgünlüğe kavuşturmak için geç değildir. Dil, bir milletin temelinde sarsılmaz olması gereken temel ve en önemli olgulardan biridir. Benliğimizi oluşturan bu unsura sahip çıkmalı, Türkçemizi sonuna kadar korumalıyız. Atatürk'ümün ülkeme kattığı bu ve diğer değerleri sonuna kadar koruyacağıma ant içerim. Türk gençliğinin her zaman bizim Atatürk'ümüzü, değerlerimizi, dilimizi, kültürümüzü, yazarımızı, tarihimizi, hakkımızı ve özgürlüğümüzü, bizim cumhuriyetimizi koruyacağını bilmek benim için Cumhuriyetimin ve Atatürk'ümün en büyük lütuflarından biridir. Çünkü ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir ve muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.